Selam Freddy. hey Bonnie. Freddy gördün mü? Ee, Samsam kostümünü giymiyor yine. <laughs> Biliyorsun yani onu. Evet. Her halükarda bulacağız onu. Sadece Freddy'nin maskesinin takıyor olması sorun. Gördüğün gibi yani hiçbir yerde yok yani neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela. Güvenlik! Senin o tek tekmelemeye geliyorum pislik herif! Oh, siktir gözüm yandı. Bir saniye güvenliği mi gördün? Evet işte güvenlik orada ya. Hayır bu sadece Freddy. Hayır hayır yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun senin taramını engelliyor. Oh yandım. bu. Oh. Eğer o Freddy ise neden gözümü ışık tutuyor lan anlasana işte. Belli ki onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Ah, senin o gözlerine uyacağım. Sakin ol. Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum anladın mı? Balon Boy bana destek çıkar mısın? Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun ava sokmak. Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen seni beynine uçururum. Ee, o sadece bir oyuncak. Ah, ama bu kadarı yeter. Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz değil mi? Ha? Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var. Havalı. Bunu senin beynini sikeceğim ama. Bir dakika ya. Ne oluyor la burada? Güvenliği arıyoruz. La güvenlik bu bu. Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yani Aa yok artık Freddy sensin. Hey nereye gidiyorsun? Sikerler. Neyi kafa karıştırıcı tam anlamadım. Aa ya dur bir dakika saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Megal saat kaç? He 5.59 5.59 mu? Hı? İşte güvenlik burada Güvenlik, güvenlik mi? mi? Güvenlik mi? Güvenlik Aman mi? Aman tanrım Hayır hayır ben Freddy'im ya ben, ben Freddy'yim ya yeah